Çok konuşulan kısa çalışma ödeneği bu arada kaç kişi olduğu da belli oldu. iki buçuk milyon kişi hak kazandı buna. iki buçuk milyon kişi hak kazandı. Bugün e, ilgili bakan açıkladı, Aile Bakanı açıkladı. E, Aile ve Sosyal e, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'ydı. E, tam ismi zannedersem Zehra Hanım açıkladı. Kısa çalışma ödeneği adı üstünde şirketler başvurmuştu ve ödemeleri de yavaş yavaş başladı bunun. iki buçuk milyon kişiden bahsediyoruz. bin beş yüz altmış bir lira ile dört bin üç yüz seksen lira arasında ödeme yapılacak. Çalı-, kısa çalışma ödeneğinin minimumu ve maksimumu bin beş yüz altmış bir, maksimum dört bin üç yüz seksen T L olacak. Belki bugün dikkatinizi çekmiştir. Ek, e, sanki bir vergi düzenlemesi, yeni bir vergi düzenlemesi diye iddia ediliyordu. Sözcü gazetesinin iddiasıydı. Tabii ister istemez yeni vergiler mi geliyor? Sanki işverenin üstüne yeni vergiler geliyor gibi e, haberde veriliyordu. Şöyle bir, biz de Hazine Bakanlığı'nı aradık ve gelen bilgi şu: herhangi bir açıklamamız veya cevabımız yoktur açıklaması geldi Hazine Bakanlığı'ndan. Ve çok tartışılan konu, iki haftadır tartışıyoruz. E, darbe e, gündemi, siyasetin gündeminde hala bu kelime var.
Darbe asla kabul edilemez. Böyle bir ihtimal olacağını düşünmüyorum. Böyle bir girişim olduğu takdirde de seksen üç milyonun ortak karşı çıkacağına inanıyorum.
Dönsün partisindeki arkadaşlarına desin ki ey arkadaşlar, böyle mırıldanıp mırıldanıp darbeyi çağrıştıracak ya da bir şekilde hadi şöyle desin, karşı tarafın istismar edeceği bazı sözler söylemeyin, demokrasiden başka yol yoktur diyerek bunu kendi arkadaşlarına bir siyasal bilinç olarak öğretsin.
Ben İstanbul Büyükşehir'in zabıtalarından dava yapmaya kalksam, alsam onları, Düttürü Leyla ordusundan beraber gidiyor olsak mesela, on sekiz yıldır o zabıtaların Recep Tayyip Erdoğan'ın ya da atadıklarının imzası var.
İki haftadır bitmeyen darbe tartışması AK Parti C H P hattını ısıtmaya devam etti. Numan Kurtulmuş dillerinin altında bakla var dedi. C H P'li Özgür Özel, AK Parti darbe iddialarını kendi planlıyor, dezenformasyon yapıyor diyerek darbe tartışmasını başlatan ilk sözlere gitti.
Canan Hanım'ın ifadesi şu, soru erken seçim olur mu? O da diyor ki vallahi erken seçimle veya başka bir şekilde, başka bir şekilde zamanında yapılan seçim.
Zamanında. Hiç kimse dilinin altındaki baklayı saklamasın. Hiç kimse de öyle bir takım güçlerden medet umarak demokrasiyi e, dizayn etmeye, demokrasiyi hizaya getirmeye çalışmasın.
Amerika'da böyle bir rapor yayınlandıysa asarsınız, kesersiniz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde asla darbe girişimine izin vermeyiz. İktidarıyla, muhalefetiyle darbenin karşısında oluruz. Söyleyeceksen oraya söyle. Bizim il başkanından mı istiyorsun veya grup başkan vekilinden?
Türkiye'de bugün darbe diye bir tehlike ve tehdit yok. Cumhuriyet Halk Partisi'nin darbeci olduğu da söylenemez.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin darbe istediğini de e, kimse söyleyemez.
Doğu Perinçek darbe tehdidi yok dedi. Darbe tartışması sadece AK Parti ile C H P arasında da kalmadı. Muhalefet cephesinden de bu tartışma niye çıktı, neden devam ediyor sorularına ekonomi eksenli cevaplar vardı.
Sadece iktidarı korumak için erozyona uğrayan desteğini yeniden toparlama çabasıyla böylesine gündemler oluşturmasına ben çok üzülüyorum. Yazıktır. E niye on iki bin beş yüz dolarlık milli geliri dokuz bin beş yüze düşürdünüz? Niye bu kadar insan işsiz? Bunları tartışalım.
Süt geçen sene iki liraydı, bu sene neden altı buçuk lira? Her üç gençten biri niye işsiz? Sıkıntılar varın konuşulmayacağı, sadece ve sadece madem darbe geliyor Cumhurbaşkanımızın arkasındayız.
Milletimiz Cumhurbaşkanlığı sisteminden memnundur.
Kötü yönetilen bir ekonominin ortaya çıkardığı derin travmayı örtmeye yönelik bir şey.
Hayalet yaratarak toplumun kafasını bulandırmayın. Buradan da bu iktidar fırsatçılık yapmaya devam edecektir. Yani insanları bir tür sindirme amaçlı operasyonun bir parçası olarak kullanacaktır.
Hükümet illa bir darbeci bulmak istiyorsa dönüp kendine baksın.
Bugün iki böyle bu konuda iki önemli isim vardı. Onun açıklamalarına dikkat etmek gerekiyor, çıkışlarına. Biri Doğu Perinçek'ti. C H P'yi dedi adlandıramazsınız dedi darbeyi. Bir oydu Doğu Perinçek'in bu açıklaması. Bir de Ali Babacan'ın şu sözü: hükümete sürekli düşman ve mağduriyet lazım. Bakın bundan sonra şöyle yapın. Ben öyle yapıyorum. Özellikle iki ismin açıklamalarına çok dikkat ediyorum. Biri Ali Babacan, Deva Partisi Genel Başkanı, diğeri Ahmet Davutoğlu, Gelecek Partisi Genel Başkanı. Niye? Çünkü bunlar e, AK Parti'nin önemli isimlerdi, isimleriydi. AK Parti'nin e, o toplantılarında olmuş, ekonomik politikalarına, sosyal politikalarına, kültürel politikalarına, toplumsal politikalarına yön vermiş, birebir Erdoğan'la çalışmış, Cumhurbaşkanı ile çalışmış isimlerdi ve e, o partinin kimyasını, biyolojisini çok iyi bilen, e, moleküllerine kadar bilen iki insandan bahsediyoruz. Oradan çıktılar ve parti kurdular. Bu söz e, bu yüzden önemli. Hükümete sürekli düşman ve mağduriyet lazım sözü aslında Ali Babacan'ın geçmişten edindiği belki de tecrübelerin sonrasında baş, bizimle veya kamuoyuyla paylaştığı bu iddia sevgili izleyenler.